Dostlarım herkese merhabalar. Borsa Gündem kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir halka arzdan bahsedeceğim sizlere. KOCAER Çelik halka arz oluyor. Bütün detayları sizlerle paylaşmış olacağım. Ee, arkadaşlarım öncelikle dağıtılacak oran elli altı milyon yüz bin adet e, bizlere halka arz edilmiş olacak. Oransal dağıtım olacak. Fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruş olarak belirlenmiş durumda arkadaşlarım. Arz büyüklüğü gerçek anlamda mükemmel. bir milyar beş yüz yirmi dört milyon yedi yüz elli bin T L'lik bir halka arz büyüklüğü var. Tarihine de baktığımız zaman yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört Haziran tarihlerinde halka arzı gerçekleşecek. Hisse kodu ise K C A E R olarak belirlenmiş durumda arkadaşlar. İskontosu ise yüzde yirmi bir. Ee, iskonto ne demektir arkadaşlar? Şirket yani yüzde yirmi bir oranında birazcık daha ucuz halka arz edilmiş oluyor arkadaşlar. E, tahsilat oranlarına baktığımız zaman bireysel yatırımcılara yani bizlere yirmi sekiz milyon elli bin lot, yani o da toplamda yüzde altmışlık kısım bizlere halka arz edilmiş olacak. Yani ne demek istiyorum bizlere? Sen, ben, o, bu arkadaşlarım, yani banka vesaire veya da yabancı değil. Sadece bizlere yani bireysellere. Yurt içi kurumsal yatırımcılara ise on altı milyon üç yüz altmış iki bin beş yüz lot, o da yüzde otuz beşe tekabül ediyor arkadaşlarım. Bu da kurumsal yatırımcılara, bankalara vesaire, işte şirket sahiplerine vesaire gibi düşünebilirsiniz. Ee, diğer kısım ise yurt dışı kurumsal yatırımcılara, o da iki milyon üç yüz otuz yedi bin beş yüz lot, e, halka arz edilmiş olacak. O da yüzde beşlik kısmına tekabül ediyor arkadaşlar. Baktığımız zaman yabancı yatırım sadece, e, iki milyon üç yüz otuz yedi bin beş yüz lotluk bir kısmına sahip olabilecek. E, baktığımız zaman da yüzde doksan beşlik kısmı bizlere yani Türkiye içerisindeki yatırımcılara halka arz edilmiş olacak arkadaşlar. Konsorsiyum üyelerine de baktığımız zaman malumunuz arkadaşlarım, halka arzlar eşit olduğu zaman bütün aracı kurumlardan girebiliyoruz. Ama oransal dağıtım olduğu zaman belli başlı, e, aracı kurumlarla girebiliyoruz arkadaşlar. Onlar da sizlere şu şekilde okuyayım. Q N B Finans arkadaşlarım, Info Yatırım, A bir Kapital, Ahlatçı Yatırım, Alan Yatırım, Anlus Yatırım, Alternatif Yatırım, Ata Yatırım, Bizim Menkul, Burgan Yatırım, Deniz Yatırım, Dinamik Yatırım, Garanti Yatırım, Gedik Yatırım, Global Menkul, Halk Yatırım, H S B C Yatırım, İ N G Yatırım, Invest Yatırım, Işık Yatırım, İstegral Yatırım, İş Yatırım, Marbaş, Meksa, Osmanlı Yatırım, Oyak Yatırım, Philips Kapital, Piramit Menkul, Şeker Yatırım, Tacirler, T E B Yatırım, Tera Yatırım, Türk İş Yatırım, Ünlü Menkul, Vakıf, Vakıf Yatırım, Yapı Kredi, Yatırım Finansman ve Ziraat Yatırım arkadaşlarım. Bu aracı kurumlardan herhangi bir tanesini kullanıyorsanız, e, KOCAER Çelik'e girebileceksiniz arkadaşlarım. Bunlardan herhangi birisini kullanmıyorsanız arkadaşlarım, giremeyeceksiniz. Burada neyi göremedim? Mesela Akbank'ı göremedim. İşi göremedim mesela. Şöyle bakayım bir daha. Evet, bunları göremedim. Bunlar yokmuş arkadaşlarım. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz e, aracı kurumlar bu Kocaer'in e, halka arzında e, konsorsiyum üyeleri olarak belirlenmiş durumda arkadaşlar. Herkese hayırlı uğurlu olsun diyelim. Kazancımız bol olur inşallah arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bol bol kazançlar diliyorum.